Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bir Zula videosuyla beraberiz. Bir like, kanala abone olmayı unutmayınız arkadaşlar.
Rakip sancağı ele geçir. Sancağımızı aldılar. Rakip sayı aldı. Düşman sancağını aldık. Sancağımızı aldılar. Sancakçımız düştü. Rakip sayı aldı. Düşman sancağını aldık. Sancağı düşürdük. Rakip sancak üstüne geri döndü. Sancağımızı aldılar. Rakip sancağımızı düşürdü.
Of, bombaya oturdum be.
Sancağımız üsse döndü. Sancağımızı aldılar. Düşman sancağını aldık. Rakip sancakçı düştü. Sancak güvende. Sayı aldık. Sancağımızı aldılar.
Rakip sancağımızı düşürdü. Sancağımızı aldılar. Rakip sancakçı düştü.
Tam kafadan.
Sancağımız üsse döndü. Sancağımızı aldılar. Düşman sancağını aldık. Sancakçımız düştü. Düşman sancağını aldık. Rakip sancağımızı düşürdü. Sayı aldık. Sancağımızı aldılar. Rakip sancakçı düştü. Sancak güvende. Sancağımızı aldılar. Rakip sancağımızı düşürdü. Sancağımızı aldılar. Düşman sancağını aldık. Rakip sancakçı düştü. Sancağımızı aldılar. Rakip sancağımızı düşürdü. Sancağı düşürdük. Sancağımız üsse döndü. Sancağımızı aldılar. Düşman sancağını aldık. Sancakçımız düştü. Rakip sancakçı düştü. Düşman sancağını aldık. Sayı aldık. Sancak güvende. Düşman sancağını aldık. Sancağı düşürdük. Düşman sancağını aldık. Sancağımızı aldılar. Sancakçımız düştü. Rakip sancağımızı düşürdü. Sancağımızı aldılar. Rakip sancakçı düştü. Düşman sancağını aldık.
Sancağımız üsse döndü. Sancağı düşürdük. Sancağımızı aldılar. Rakip sancağımızı düşürdü. Düşman sancağını aldık. Sayı aldık. Sancak güvende. Sancağımızı aldılar. Düşman sancağını aldık. Rakip sancakçı düştü. Sayı aldık. Sancağımız üsse döndü. Düşman sancağını aldık.
Maçı kazandın.
Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin desteğinize ihtiyacım var.